Defol! Git buradan! Bu evde sana yer yok Dimpiroy. Bütün bunlar benim hatam. O gün seni polise vermediysem eğer bu medyanın eline malzeme vermemek içindi. Ama belli ki o gün yapmam gereken şey buymuş. Sen Dalmia endüstrisinden milyonlar sızdırdın. Eğer o gün işlediğin suçun cezasını çekseydin, bugün burada olmaz, bize karşı bu komployu kurmaya cüret edemezdin.
Nityam, ben ne yaptıysam se...
Sen her şeyi para için yaptın, güç için yaptın. Sadece bencil çıkarlarını ve kendini düşündün sen. Gerçek şu ki Dimpiroy, senin gözünde senden başka kimsenin bir değeri yok. Bundan daha iğrenç ne olabilirdi bilmiyorum. İnsanların hayatlarıyla oynadın sen. İğrençsin Dimpiroy. Sen Himeş amcayı zehirledin. Rakşam'ı öldürmeye çalıştın. Fabrikayı sabote ettin. Bay Joshi'yi yoğun bakım ünitesine gönderdin. Sonra fabrika töreni sırasında Savi'ye çok büyük bir komplo kurdun. Yanılmışım ben anne. Ama bu kurnaz kadının bu kez kaçmasına izin veremeyiz. Hemen komiseri arayıp bilgi verin, tamam mı? Bu kadını bugün polise teslim edeceğiz. Cinayete teşebbüsten adalete hesap verecek ve tutuklu yargılanacak.
Hayır, hayır Nityam, lütfen sana yalvarıyorum. Bana bunu yapma. Bu benim hayatımı bitirir. Benim için her şey biter. Yalvarıyorum, yapma. Siz benim gibi değilsiniz. Hepiniz iyi kalpli, iyi niyetlisiniz. Kimse hakkında kötü bir şey düşünmezsiniz. Benim gibi alçak değilsiniz. İçinizde intikam, öfke ve bencillik yok. Bir düşün Nityam. Sen de benim gibi olursan o zaman benden ne farkın olabilir ki? Vedika yenge. Nityam'a sen anlat. Yaptığım her şeyin bir hata olduğunu anlamasını sağla.
Sen artık ailemin adını bile ağzına almayacaksın Dimpi. Onların merhametini kullanmaya kalkma. Bu umurumda bile değil. Senin gibi bir kadını cezalandırmak için senin seviyene inmem gerekirse inerim. Şu an bir hapishanede çürümek yerine hala karşımızdaysan eğer bunun tek sebebi seni ailemizden sayıp yaptıklarına göz yummamızdır. Bir nedeni daha var. Udi hasta. Onu şoke edecek Durumunu kötüleştirecek bir haber almasını istemiyoruz. Çünkü canıyla boğuşuyor. Sessiz kalmamızı iyiliğimizden sanıyorsan büyük bir hata yaparsın Dimpiroy. Şu an öyle sinirliyim ki seni burada...
Hayır Nityam, dur. Öfkeyle bir şey yapma sakın. Sonra pişmanlık fayda etmez. Ayrıca başkalarını incitmek bizim acımızı asla azaltmaz. O asla değişmeyecek. Bırak gitsin. Onun bize yaptığını biz ona yapamayız. Yapsak bile asla huzur içinde olamayız. Bu bize göre değil oğlum. Bu aile sana her şeyi verdi Dimpi. Sevgi, onur, biz her şeyimizi senin önüne serdik. Çünkü Himeş'e iyi bir eş olabileceğini düşünmüştük. Taşvi'ye de iyi bir anne. Ben buna hep inanmak istedim. Taşvi'nin ölen annesinin yerini doldurabileceğini düşündüm. Ama hayır. Yaptığın bütün o iğrençlikler dışında gerçeği sonuna kadar sakladın sen. Bizi kandırdın, aldattın. Bunu biz hak etmedik. Yazık. Bunu fazla uzatmayacağım. Yaptığın her yanlışı anlatmaya kalkarsan bir ömür yetmez buna. Hemen valizini topla ve git. Bu evden defol. Gözlerimizi açtığı için Tanrı'ya minnettarım. Bize senin gerçek yüzünü gösterdi. Şimdi git buradan ve bir daha sakın geri dönme. Bu eve asla adımını bir daha atmayacaksın Dimpi. Bir daha asla. Şimdi git buradan.
Taşvi, çok üzgünüm canım. Ama şimdi cesur olup bu adımı atmalıyım.
Hayır, hayır baba lütfen. Baba lütfen bunu yapma. Lütfen baba.
Sen çok çaba sarf ettin. Hep hayal ettiğin gibi bir baba olabilmem için çok uğraş verdin. Dürüst, iyi bir adam. Ve bunu başardın. Şimdi bununla gurur duymanı istiyorum. Beni durdurma canım. Lütfen.
Baba. Baba. Baba.
Nitya, yenge, Dimpi'nin yaptığı her şeyde benim de hep bir payım oldu. Onun bu komplolarından, her planından haberdardım. Bugüne kadar her ne yaptıysa benim de bilgim dahilindeydi. Yani Dimpi ne kadar suçluysa ben de suçluyum.
Ne?
Sonam.
Şükürler olsun ki durumu iyiye gidiyor. Neyse ki hançer çok uzun değilmiş. Aksi halde aldığı darbe daha derine gidebilir, onu öldürebilirdi. Ama endişelenmeyin. Her şey yolunda görünüyor. Ben taburcu edilmesi için evrakları hazır ederim. Onu sadece iki saat daha müşahede altında tutacağız. Sonrasında eve götürebilirsiniz.
Sağ olun doktor.
Rica ederim.
Şimdi nasıl hissediyorsun abla?
İyiyim.
Rakşam abi su.
Tamam. İç canım.
Abla, neden bu kadar büyük bir riske girdin sen? Dimpi'nin nasıl olduğunu biliyorsun. Ama buna rağmen hayatını tehlikeye atıp onu ifşa etmeye çalıştın. Neden abla? Planının başarılı olduğunu kabul ediyorum ama ya sana bir şey olsaydı o zaman ne yapardık?
Benim planım mı? Ama Savi bu...
Evet abla, bu senin planındı. O maskeyi bunun için giymiştin sen. Dimpi'ye gerçeği söyletebilmek için. Ne olursa olsun böyle bir şey için hayatını riske etmen çok büyük bir olay.
Bu kadarını düşünemezdim. Benim ve ailem için bu kadar çok şey yapabileceğini, ölümü bile göze alabilmeni.
Bunda bu kadar şaşıracak ne var abi? Bir insan seni gerçekten seviyorsa o zaman senin için her şeyi göze alabilir. Ve ablam da bunu senin için yaptı.
Vay canına Savi. Aslında sen benim yapmak istediğimi yaptın.
Ne demeye çalışıyorsun? Bizimle açık konuş. Dimpi'nin işlediği suçları biliyor muydun sen?
Her şeyi biliyordum. Üstelik onu hep destekledim ben.
Himeş'in en büyük suçu ne biliyor musun? Bunu sana ben söyleyeyim. Çünkü o bunu asla söylemez.
Bu aptal adamın en büyük hatası, en büyük suçu beni çok sevmesi oldu. Ben de bundan her zaman yararlanmaya çalıştım. Sen iyi bir insansın Hemu. Tertemiz bir kalbin var. Saf ve sevgi dolu birisin. Sen her şeyi sadece beni sevdiğin için yaptın. Ve beni sürekli bu yanlışları yapmaktan alıkoymaya çalıştın. Ama ben bana olan sevgini kullandım. Her defasında elini kolunu bağladım senin. Ama dedikleri gibi kazanan her zaman iyilik olur. Bu uzun zaman alsa bile. Aslında bugün olan da bu işte. Senin iyi bir oğul, iyi bir baba olma dileğin sonunda benim kötü niyetlerime galip geldi. Sen hiçbir zaman güç ya da para istemedin. Açgözlü olan sadece bendim Hemu. Sen Nityam'dan aldığın paradan gayet memnundun. Bir gün bile şikayet etmedin.
Ne demeye çalışıyorsun? Ben bir şey bilmiyorum. Sen onu dediklerine bakma Nityam. Yalan söylüyor.
Hemu, senin masum olduğunu, günahsız olduğunu kanıtlamakla benim bir şey elde edemeyeceğimi biliyorlar. Hiçbir şey Hemu. Neden yalan söyleyeyim ki ben?
Hayır, size doğruyu söylemiyor. Ona inanmayın. Bütün bunları neden söylediğini hiç bilmiyorum. Ama söylediklerinin hiçbiri doğru değil. Ben de günahlarımın cezasını çekmeliyim. Ben de bu evden gidiyorum.
Dur Himeş amca. Hiçbir yere gitmiyorsun.
Nityam ya da bir başkası fikir değiştirmeden ve de polis gelmeden bir an önce terk et burayı. Bu evden git hemen. Kapıyı hemen kapat Nityam.
Tek amacım bu aileyi yönetmek, onlara hükmetmekti. Dalmiya ailesinin tacı sonsuza dek benim olacaktı. Bütün hayallerim senin yüzünden paramparça oldu Nityam Dalmiya.
Yeter. Buraya kadar Dimpi. Günahlarının bedelini ödemek zorunda kalacaksın.
Defol!
Her şeyin sorumlusu sensin Savi Goyal. Ben sadece yaralı bir aslanım. Yenilgiyi bu kadar kolay kabul etmeyeceğim. Senden intikam alana kadar da yaralarımı asla sarmayacağım. Asla.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.